Son maçta morallendik. Konsantrasyonumuz da iyiydi. Daha fazla mücadele edebilirdik. Daha fazla konsantre olabilirdik. Çünkü deplasman oyunlarında maalesef bu sene çok ciddi sorunlarımız var. Özellikle deplasmandaki oynadığımız oyunlarda. Bunu oyuncularla konuştuk. Nasıl olması gerektiğiyle ilgili, nasıl mücadele etmemiz gerektiğiyle ilgili. Ancak bugün oynadığımız oyuna baktığımız zaman yani çok da deplasman oyunlarındaki performansların çok değişmediğini gördük. Özellikle yediğimiz gol bize yakışmadı. Yani bir amatör takım bile belki böyle goller yemiyor artık. Kötü bir performans, iyi bir oyun olmadı bizim için. Üzgünüz. Neleri düzeltebiliriz, neleri değiştirebiliriz, nasıl telafi edebiliriz artık onlara bakacağız. Yani pozisyonu bilmiyorum. Şimdi yorum yapmayayım. Offside verdi ama gol mü offside mı onu bilemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Cüneyt Hoca ile ilgili değil. Genelde sezon başından beri oynadığımız oyunlarda maalesef bizim maçlarda beklentinin çok altında yönetimler var. İnanılmaz hatalar oluyor. Yediğimiz goller, verilmeyen penaltılar, yani sarı kartlar. Bugün kaç tane sarı kart olması lazım? Hepsini es geçti, hiçbirini göstermedi. Sürekli e, ucuz hareketler yapan oyuncular sahada, e, sürekli yere yatan, yani ölmüş gibi davranıp bir saniye sonra tekrar kalkıp oyuna girip aynı performansla devam eden oyuncular. Tabii hakem, hakemlerin bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Bu kadar ucuz faulleri vermemesi gerekiyor. Kartları çıkarması gerekiyor. Pozisyonu bilmiyorum. Belki offside'ti, belki goldü yani olabilir. Tam bakmadım ben ne olduğunu ama zaten çok e, problem değil. Bizim sezon başından beri bize yapılanlar zaten ortada. Yani gol olup olmaması da çok bir şey ifade etmiyor yani, onu söyleyeyim. E, o soktuğumuz oyuncular katkı yaptı mı? Yani çok katkı yapmadı bana sorarsanız da ama yani tabii oyuna bazı oyuncuları sokuyoruz. Şimdi <clears throat> onlar katkı yaparlarsa doğru değişiklik oluyor. Yapmazlarsa doğru değişiklik olmuyor. Bu gayet normal. Yaptığımız için zaten gerçeği bu. Yani tamamen sonuca göre odaklandığımız için genelde biz e, ülke medyası olarak bunlar normal şeyler ama elimizde mümkün olan oyuna sokabileceğimiz bütün oyuncuları soktuk. Zaten beş oyuncu değiştirdik. Daha da başka sokamıyoruz zaten. O bir zamanla daha iyi duruma gelirler diye düşünüyorum. Biraz konsantrasyonun değişmesi lazım. Ee, biraz daha istekli, arzulu oynamaları lazım. Oyuncuların hangi camiada olduklarını biraz daha anlamaları lazım.
Karşımızda Türkiye Ligi'nin belki de en geniş kadrosuna, en kaliteli kadrosuna sahip olan geçen senenin şampiyonu vardı. Maça iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Ee, bir on beş yirmi dakika baskılı oynamak istiyorduk. Bu zaten baskı sonucunda da attığımız golle bir sıfır öne geçtik. İkinci gol pozisyonunu da e, kaçırdık. Belki daha önce maçı çok daha rahat bir şekilde bitirebilirdik ama tabii bir sıfır çok riskli bir skor.
Onun dışında maçın genelinde daha fazla isteyen, daha fazla mücadele eden, daha fazla doğru yapan bir Hatayspor vardı. Haklı bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Ee, rakibe fazla pozisyon vermedik. İyi savunma yaptık. dokuz dakikayı açıkçası biz de çok e, gördüğümüzde inanamadık ama demek ki e, Cüneyt, Cüneyt hocamız zaten bu konuda çok tecrübeli, çok da inandığım, futbolculuk kariyerimde de maçlarımı yönettiğinde çok rahat bir şekilde onun maçlarında oynadığım ve kendisi de zaten dünya çapında bir hoca. Demek ki maç içerisinde o kadar oyun durmuş ki dokuz dakika uzatıldı ama dediğim gibi Allah'a şükür o dokuz dakikayı da gol yemeden atlattık.
Evet, bir sıfır riskli skor dedi hoca ama oyunu o şekilde tutmayı başardı Hatayspor.
Evet.
Dikkatimi çeken şey şuydu Serdar, oradan sana pas atayım. Kaybettiği her topun peşinde koşan bir Hatayspor vardı. Hemen geri kazanmak için. Aslında bu bizim Beşiktaş'ın genelde övdüğümüz özelliğiydi. Yani burada gerçekten iyi hazırlanılmış bir maç olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki yorumu sana bırakayım.
Çünkü e, Dortmund maçında önde bastığınızda Beşiktaş'a e, hataya zorlandığını hoca zaten söyledi, Ömer Hoca. E, ve bizim de bunu yapmamız gerekiyor.
Evet, o maçı çok iyi çalıştık dedi.
Biz çünkü Vida'ya, Wellington'a e, o baskıları yaptığı zaman tabii o gün Wellington'u düşünüyorlardı. Montero oynadı. O savunmaya, o baskı yaptığınızda oyun kuramadıklarında, topu vereceği yer bulamadıklarında hataya gidiyorlar. Burayı tespit etti. Yani gol Vida'nın hatasıyla olmuş olabilir ama burada hani Beşiktaş kendi kalesini gol attı gibi bir şey düşünmesi kimse.
Hı hı.
O hatayı zorladılar.
Zorladılar.
Evet. Ee, bu nedenle takdir ediyorum. İyi çalıştılar. Fakat Beşiktaş'ta da buna refleks gösterebilecek bir kalite var. Bu Galatasaray maçında, Galatasaray gibi bir maçta bir sıfır geriye düştüğün halde o oyunu çevirebildin, skoru çevirebildin. Kalite var. Ama o ışık yoktu bugün Beşiktaş'ta. Ben e, son zamanlarda Beşiktaş'ın bu kadar çok bireysel hata yaptığı hem de tüm oyuncuların bir maç görmedim. Ghezzal'ıydı, Vida'sıydı, Montero'suydu. Herkesin hata yaptığı, herkesin acemice oynadığı, sanki bu futbolcular ilk kez bir arada oynuyormuş gibi e, ve havanın dağıldığı bir Beşiktaş gördüm açıkçası. Kalelerin çok iyiydi. Yani istekliydi en azından. O anlamda söylüyorum.
Hı hı. Pozisyonların içindeydi, evet.
Sahanın her tarafında, defansif anlamda, ofansif anlamda. Batshuayi Gittikçe Wagner Love benzemeye başladı.
Büyük bir bitiricilik problemi yaşıyor.
Yani üç dört evet. Gittikçe hele şimdi Galatasaray'ın kazandığı penaltının çıkış noktası ne biliyor musunuz?
Bir de sakatlandı üstüne.
Batshuayi'nin etrafında o kadar garanti adam varken, garanti pas verebileceği adam varken gidip topu kaptırması çıkış noktası. Burada biraz Batshuayi konusunda sıkıntılar var. Kenan'ı oynatabilirsin, Güven'i oynatabilirsin, Larin'i de kaydırabilirsin. Evet, onun gibi bir santrafor yok.
Ben Kenan'ı iyi buldum.
Tek santrafor takımda.
Serdar.
Evet evet fena değildi.
Kenan'ı iyi buldum ben.
Tek santrafor, yani santrafor özelliği taşıyan Batshuayi'di. Şimdi geçen sene bu dönemlerde kim vardı Beşiktaş'ta? Aboubakar vardı. O stoperleri rahatsız ediyordu, ürkütüyordu, ters koşuları vardı. Son vuruşları çok iyiydi, bitiriciliği çok iyiydi. Ee, ama bu Aboubakar'ın olmadığı dönemlerde çözüm üretebilen Sergen Hoca e, bu dönemde de çözüm üretebilir. Trabzonspor maçı kesinlikle kaybedilmemesi gereken bir maç.
Hı hı. Çözüm üretmesi gereken bir maç olacak gibi.
Çünkü derbiyle bir çıkış yakaladın. O beyaz sayfaya başka bir e, zafer e, hikayesi daha ekleyebilirdin. Geçen sene de iki iki kaldı.
Hı hı.
Ama bir oyun vardı geçen sene. Bir oyun karakteri vardı aslında. E, şimdi sen bu kadar iyi kadroyla, hani eksik bir kadro Ajax karşısında o karakteri koydun. Skor olarak evet yenildin ama oyun karakterin vardı. Burada o yok.
Şimdi Josef, Pjanic
Sadece iki kişinin olmasıyla ilgili bir durum değil bu.
değil ama şey demek istiyorum, yani bu isimler olmayınca çözüm üretmekte biraz zorlanıyor mu acaba? Onu soracaktım.
Yok, bugün başka bir şey. Bugün yani hava olarak evet.
Hava olarak mı? İtiraz eden, isyan eden mi yoktu?
Yok yani ölü toprağı var üzerinde derler ya halkımız. Yani öyle bir durum vardı. Yok böyle bir şey. Yani o ancak böyle bir gol olabilirdi. Şimdi görüntüleri göster. Ancak bu şekilde bir şey olması lazımdı ki belki Beşiktaş maçı çevirebilirdi. Ayrıca çok pardon.
Yok yok, bir problem.
Hatay'ı kutluyorum. Çok iyi oynadılar. Akıllı oynadılar daha doğrusu. Ve bir sıfır riskli skor diyor ya Ömer Hoca.
Evet.
Aslında iki sıfır bile riskli skor. Bir şeye katılmıyorum, artı dokuz.